Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ayva tatlısı hazırlayacağız. Tüm detaylarıyla sizlerle buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle ayvaları soyup doğramakla başlıyorum. Bütün malzemelerimi hazırladım, ayvaları güzelce yıkadım. Bu tarifte ben üç tane ayva kullanacağım. üç tane ayvadan altı porsiyon çıkıyor. Vereceğim ölçülerde siz dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ben tenceremin büyüklüğüne göre alabildiği kadar yapıyorum. Ayvayı ortadan ikiye bölüyorum ve size en önemli noktalardan bir tanesini göstermek istiyorum. Ayva çekirdeklerini atmıyoruz. Bir kısmını tencerenin içerisine aktarıyoruz. Ayva çekirdekleri tatlının suyunun yani sosunun jel gibi bir kıvamda olmasını sağlayacaktır. Bu sayede tatlımız daha güzel olacaktır. Bu arada videolarımı beğeniyor ve devamı gelsin istiyorsanız beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki zil tuşuna basarak tüm tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Hatta benden yapmamı istediğiniz tarifleri de yorum kısmına yazabilirsiniz. Beni TikTok, Instagram ve Facebook sayfalarımdan da takibe alabilirsiniz. Doğradığım ayvaları tencereye aldım. Gel gelelim en önemli ve bir o kadar da kolay olan kısımlarına. Her bir yarım ayva başına iki yemek kaşığı toz şeker ilave edelim. Ne kadar ayva kullanırsanız kullanın, yarım ayva başına iki yemek kaşığı toz şeker düşmektedir. Bu arada ayvaların düz, güzel bir şekilde durmasını istiyorsanız alt tabanını videoda gördüğünüz gibi kesebilirsiniz. bir adet çubuk tarçın ve üç beş tane de karanfil ilave ediyorum. Tatlıya kırmızı rengini verebilmesi için gıda boyası yerine hibiskus kullanıyorum. Şöyle ip kısımlarını ve kağıt kısımlarını kestim. Bu şekilde olması benim için daha kolay. Tencereye aktardım. Suyunu ilave ediyorum. Tencerenizin büyüklüğüne, küçüklüğüne veya genişliğine göre suyun miktarı değişebilir. Ben üç çay bardağı su kullandım. Suyun miktarı biraz daha fazla ya da birazcık daha az olabilir ama aşırıya kaçmamak şartıyla. Tencerenizin yarısına gelecek kadar su doldurmanız yeterli. Ve ayva tatlısı yaparken bu tip tencereler kullanmanızı tavsiye ederim. Kapağını kapatıyorum ve pişirmeye gönderiyorum. Kısık ateşte ortalama bir saat on beş dakika gibi bir sürede pişti. Şöyle bir çatal yardımıyla pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Biraz soğuduktan sonra servise alıyorum. Sizlere kıvamını da göstermek istiyorum.
En sevdiğim tatlılar arasında yer alır. Mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Dondurma veya kaymak ile servis edebilirsiniz. Üzerine biraz da toz fıstık, nar. İnanılmaz güzel ve çok kolay bir tarif. Bu zamana kadar denemediyseniz mutlaka ama mutlaka denemelisiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.